AB Rose, this beat is on fire.
Kafam anomali, ortam atmosferik. Uçuyoruz teleferik, ortalıkta gezer katil deli. Kafam anomali, ortam atmosferik. Uçuyoruz teleferik, ortalıkta gezer katil deli. Çıkamazsın, herkesin gerçeği sahte. Benim isteklerim bir mic bir de sahne. Daha iyi olur askerden şekil bir piyade. Yiyorsa küfür etmeyi bir daha denesene, farklı yol sunmaz hiçbir hilafet. Hakkını savunmaya sessizce devam et. Senden sonrakine geçsin velayet. Çık hapsinden ödendi sunulan kefaret. İstedikleri tek şey itaat et. İçinde yatıyor gerekli cesaret. Boktan bir hayat bulma elinizdeki maharet. Öldükten sonra bence olmalısın gazetelere manşet. Hava atmak elinizdeki tek şey. Aklınızdakiler her zaman cinsel. Sokakta yürü, ışıktan kirlen. Hayata tutunan sadece bizler. Hayata tutunan sadece bizler. Kafam anomali, ortam atmosferik. Uçuyoruz teleferik, ortalıkta gezer katil deli. Kafam anomali, ortam atmosferik. Uçuyoruz teleferik, ortalıkta gezer katil deli. Kaçışı olmadı girdiğim hiçbir kodesim. Bu da farklı bir pedra felsefesi. Çalışmadan gitmedim hiçbir zaman dersimi, psikoloğum oldu her zaman kendisi, biz birlikte büyümüş iki serseri. Düşmanlarımız genellikle delik deşik. Dilim yarı otomatik bir AK mermisi var mı bakınca bizden daha iyisi he? Ama sorunlarımız ortak, burnumu çıkartamadım hiç boktan, aramızı açamaz. Kısa bir ara onlar anlamazlar, denemeleri sıradan ve nooblar. Çevremi sarsın umurumda değil ki pozlar. Arkamda köpek var diye hızlıca koşmam. Bilmiyorum artık hangisi dost hangisi düşman. Bana cennetle cehennemin yerini sorsan karıştırırım, çünkü burada ikisi de ortak. Kafam anomali, ortam atmosferik. Uçuyoruz teleferik, ortalıkta gezer katil deli. Kafam anomali, ortam atmosferik. Uçuyoruz teleferik, ortalıkta gezer katil deli. Ne yapacağını bilemezsin asla, çünkü burada bilmediğin sorunlar çok fazla. Sen istediğin kadar arabanı binme gazla. Benim yaptığım her parça ayrı bir tarzda. Her zaman görürsün sokağın ucunda kan var. Bir sürü şeyi yaşa, kimse inanmaz. Ben devam ettim yoluma inatla, engelleri umursama, yol kesen çakallar var. Yaşa artık kalanlarla, geride bırakanlar geride bıraktıklarını daima unuturlar. Yeraltı hazinesi değilim ama ben de çok bilirim. Depremde korunacak sığınaklar yaşanmışlar. Daha tepe yorum atma, konum sağlam eline silah alınca adam olduğunu sananlarla devam etmiyorum. Kardeşlerim bakışıyla tek atarlar. Yalan sanma, size anlatıyorum bunları fakat ne faydaysa. Hayata tutunan sadece bizler.
Hayata tutunan sadece biz. Hayata tutunan.
Hayata tutunan sadece bizler.
Hayata tutunan sadece biz. Hayata tutunan sadece bizler.